Dostlar, M K Malzeme'den selamlar. Yine yeniden karşınızdayım. E, bildiğiniz üzere iki bin yirmi beş, e, avcılık sezonu açıldı. Bugün biz de uçar kaçar avcılıklarıyla ilgilenen, e, müşterilerimize süper poze tanıtım yapacağız. E, bildiğiniz üzere mağazamızda geniş, e, marka ve model yelpazesi mevcut. Poze gruplarından iki tane ekstrem böyle beğendiğim, e, işçiliği olan süper poze çıkarttım. Bunların tanıtımını yapacağım. Bunları tanıtmadan önce de satmış olduğumuz markaları başlıca, e, söyleyelim. E, şu anda elimizde Aktaş'ın, Akus'un, Huğlu'nun, Ata'nın, e, en çok tercih edilen modellerini ve namlu boylarını stoklarımızda tutuyoruz. E, yıllardır da bu markalarla çalışıyoruz. Gayet de memnunuz. Harici bir tık ucuz olsun ama poze olsun isteyenler için de Kral markasını bulunduruyoruz. Onun yanı sıra Ata, e, Huğlu ve Aktaş ağırlıklı olarak satmış olduğumuz modeller. Bugün sizlere iki tane model çıkarttım. Huğlu Ventus Ekstra özel yapılmış modeli. Ventus S G R dokuz diye geçiyor. Ventus'un birkaç modeli daha var. Boş, en boş modeli. Ondan sonra Ventus S G R dokuz. Bu S G R dokuzun da üzerine ilave edilmiş modelidir. Şu an size tanıtacağım. Ee, Ata S P, e, Deluxe modelini tanıtacağız ve e, Huğlu'nun Ventus S G R dokuz özel sipariş modelini tanıtacağız. Mağazamızda, stoklarımızda mevcut. E, hemen başlayalım. Şimdi bu iki tüfek, e, üzerlerinde, e, seçilmiş ceviz ağacı ve gravür işlemesiyle geliyor. Huğlu'dan başlayalım. Huğlu Ventus, e, hafifliğiyle bilinen, ejektör ve selektör özelliği olan, kasa üstünde sağında solunda gravürleri olan, ördek gravürleri olan, kasanın altında, üstünde, sağında, solunda, dipçiğinde, dipçik pedi dahil burada çakma işlemeler var. Huğlu'nun gravürü var. Yarı ahşap, yarı metal. Gayet göze hitap eden, sağlamlığıyla bilinen Huğlu markasının Ventus modeli. Ventus modelinin şu anda elimdeki yetmiş bir namlu boyu. Namlu boyu seçenekleri mevcut. Bu tüfekte, e, yet-, altmış altı, yetmiş bir ve yetmiş altı seçenekleriyle müşterilerimize sunuyoruz. Şimdi bu tüfekte namlu arası açık Muhammedciğim. Gördüğün gibi namlu arası açık. Mesela Ata'da namlu arası tam kapalı. Bu tüfek daha hafifletilmiş bir şekilde, e, müşterilerine, e, sunuyor. Standart modeli iki kilo dokuz yüz gram. Bu üzerindeki ekstra işlemeleriyle birlikte, e, ahşap yoğunluğu da farklı. Şuradan hemen hassas terazimizi açalım.
iki kilo iki yüz pardon üç kilo iki yüz tersten gördüğüm için üç kilo iki yüz yetmiş gram değil mi?
üç kilo. üç kilo iki yüz gram.
üç kilo iki yüz yetmiş, iki kilo dokuz yüz de bu tüfeğin standart ağırlığı var. Şimdi Muhammed'in bu tüfekte e, yakından baktığımız zaman üzerinde gayet açık renk çizgili bir ahşap seçilmiş. Yine dediğim gibi ekstra e, kozmetik olarak yapılmış e, metal aksesuarlar var. Üzerinde işlemeler var. Tüfeğimizin namlu çapı on iki kalibre. E, üzerinde gayet ince e, ama görüşü de gayet bir o kadar güzel bir şeridi var. Fiber optik arpacığı var. Namlusu Mobişoklu. Mobişoklu namlu mevcut. E, kutusu içerisinden beş adet birden beş numaraya kadar Mobişok çıkıyor. Tüfeğimizde kuralım. Otomatik e, emniyet var. Açtığımız zaman ejektör mevcut. Fişekleri geri atabilen malzeme ejektör. Ve kapattığımız zaman kurulu halde namlu seçebileceğimiz selektör. Yani önce alt namlu patlasın veya üst namlu patlasın gibi özellikleri mevcut. Aynı özellikler yine Ata'da da mevcut. Ata tam çakmak bir kasaya sahip. Huğlu yarım çakmak kasaya sahip. Yani bunun buradaki tetik tertibatı ahşap e, oymanın içinde. Bunun metal kasanın içerisinde. Ata'da yine seçili ahşap kullanılmış. Dipçik pedi görmüş olduğunuz gibi ahşap. Çok güzel bir görüntüsü var. Plastik kullanılmamış. Bunda metal, bunda ahşap kullanılmış. Yine kasanın üzerinde olabildiği kadar e, şurada Ata Arms işlemesi var. Bu arada bunlar çelik kasadır. E, Ata çelik kasa yüzde yüz eminim. Huğlu Ventus'a bakar mısın? Çelik mi alüminyum mu? Ata çelik kasa. E, yine dört bin yüz kırk çelik yetmiş bir santim namlusu mevcut. Bunda da yine namlu seçenekleri altmış altı, yetmiş bir ve yetmiş altı yaptırabiliyorsunuz. E, bunun ağırlığına bakalım Muhammed. Bu diğer tüfeğe göre bir tık daha ağır olabilir. Çelik. Evet, Huğlu da çelik değil mi? Kasalar çelik. Alüminyum değil. üç kilo beş yüz on üç gram mı? üç kilo beş yüz on üç gram bir ağırlığı var. Aynı özellikler mevcut. Ee, ejektör ve selektör bu tüfekte de mevcut. Namlu içi krom kaplama, aynı şekilde namlu içi krom kaplama. Şimdi birçok süperpoze modelleri var. Bu tüfekte de Mobişok var. Ee, tüfeklerin ağırlıklarını söyledik. Ee, toplam boy uzunluklarını söylemeye gerek var mı? yetmiş bir namlu. İki tüfeğin dipçikten tetiğe otuz yedi santim. Toplam uzunluk yüz on beş santim. Dipçikten tetiğe yine otuz yedi santim. Toplam uzunluk yüz on altı santim.
yüz on altı santim. Diğerinin toplam uzunluğu neydi? yüz on beş santim. bir santim Ata daha uzun. Ee, şimdi bu gibi ürünlerin birçok saydığım modelleri var. Huğlu'da yaklaşık yani on beşe yakın model var. Ata'da da yine çok model var. Ee, Ata'da slot namlu olan modelleri var. E, Raylı modelleri var. M K O nokta com web sitemize girerek detaylı, e, fiyat ve özellik bilgisine ulaşabilirsiniz. Orada yazmayan, aksın, a-, aklınıza takılan ekstra bir soru varsa da hemen orada WhatsApp butonuna tıklayarak anında cevap alabileceğiniz bir WhatsApp hattımız var. Bizlerle iletişime girebilirsiniz. E, Türkiye'nin dört bir tarafına satın alması belgesi çıkmış olan, e, yani ruhsatı, halihazırda ruhsatı ve satın alma belgesi olan müşterilerimize hizmet veriyoruz. Bilgileri olsun. E, bizden ürün satın alabilirler. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.